Altın fiyatlarındaki yatay seyir yatırımcılar ve ekonomi takipçileri tarafından yakından gözlemleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon rakamlarının ardından altın fiyatlarında yeni bir gelişme yaşandı. İslam Memiş'in TV100'deki köşesinde kaleme aldığı yazısında piyasaların merakla beklediği Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi açıklamıştı. İslam Memiş, gram altın, dolar, gram gümüş için yeni açıklamalar yaptı. Yeni yol haritasını açıkladı. İslam Memiş, gram altın, dolar, gram gümüş için yeni açıklamalar yaptı, öngörülerini açıkladı. Videosunda yorumlarının yatırım tavsiyesi olmadığını vurgulayan İslam Memiş, gram altın, dolar, borsa, euro ve kritik verileri şöyle değerlendirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın, dolar ve diğer yatırım araçlarına ilişkin önemli tahminlerde bulundu. Rakamsal değerlere bakalım, sonra genel toparlama yapalım. Borsa 3553 puan, %1'lik primle günü tamamladı. Borsa tarafındaki pozitif görünüm devam ederken benim beklentim daha aşağıda. Dolar Türk Lirası kuru 18.56 ekranlarda, serbest piyasalarda 18.63-68 civarında. Bu taraftaki görünüm pozitif. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu hafta piyasaların merakla beklediği enflasyon rakamı açıklandı. %8.2 açıklandı, beklenti 8 idi, beklenti üzerinde geldi. Yani bu kadar faiz artırımına rağmen geçici değil kalıcı enflasyon varmış, rakamlar bunu gösteriyor. Agresif şekilde faiz artıran Fed 75 puanlık artırımları yaptı ama rakamlar ortada, düşüremiyorlar. Kasım'da 75 baz puan daha yapılacak. Fiyatlama gerçekleşti. Çünkü dolar endeksi veriden sonra 113.83'e kadar yükseldi. Sonra geri çekildi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin sorunu sadece enflasyon değil, kredilerle ilgili artış var, borsalarda balon var. Geçici enflasyon kalıcıya dönüştü, resesyon riski arttı. Ciddi anlamda canları yanacak. Bu rakamsal değerler bize küresel piyasaların ne kadar çıkmaza girdiğini göstermiş oluyor. Gümüşün ons fiyatında ve kripto paralarda da sert düşüşler gördük veri açıklandıktan sonra. O kadar büyük bir baskılanma oldu ki, altının ons fiyatı sert şekilde geri çekildi. Sonra 1666 dolar seviyesine geri geldi.
Bu hamleler, tuzak fiyatlamaların da geçersiz olduğunu göstermiş oldu. Euro-dolar paritesi 0.97-80 seviyesinde. Sert düşüşler vardı, hızlıca toparlandı burası da. Petrol fiyatlarındaki yükseliş de çok önemliydi. %2.18'lik primle günü tamamladı. Yılın son çeyreği beklentimiz 120-130 dolar seviyeleri. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde beklentilerin üzerinde çıkan enflasyonun piyasaları nasıl etkileyeceğini yazmıştı. İslam Memiş, gram altın, dolar, gram gümüş için yeni açıklamalar yaptı, öngörülerini açıkladı. 2022 gümüş tahminleri, altın yerine gümüş alınmalı mı, gümüş neden düşüyor, 2022 gümüş fiyatları ne olacak? Gümüşün geleceği hakkında İslam Memiş'ten hakkında gümüş yorumları. Altının ons fiyatından bahsettim. Dolar endeksindeki sert düşüşler toparlanmaya neden oldu. Gram altın 995 Türk Lirası seviyesinde görülüyor, hayır, 1008, 1014 seviyesinde. Aşağıda 1005, yukarıda 1055 lira var, bu bant aralıklarını takip ediyoruz. Gümüşün ons fiyatı 19.30 seviyesine toparladı, pozitif görünüm devam ediyor. Gram gümüş 11.50-11.60 aralığında. Gümüşün de ciddi anlamda ucuz olduğunu gördüğümüz için pozitif yönde beklentide devam ediyoruz. Kripto para ve emtia yatırımcısı, baskılanma karşısında biraz beklemeyi ve izlemeyi tercih etmeli diyen Memiş, altın ve gümüş ne kadar baskılanırsa biz de sepetimize o kadar koymaya devam ediyoruz. Burada umutlar yitirilmiyor. Faiz artırımlarının yanlış olduğu, resesyon riskinin, krizlerin yaklaştığını da resmi kurumlar artık kamuoyu ile paylaşmaya başladı. Türkiye'de pozitif ayrışma biraz daha devam ediyor. Gazete Vatan'a göre, dış politikada başarılı adımlar bizi sevindiriyor. Dış politikadaki hamlelerimiz isabetli olduğu için dünya Türkiye'yi takip ediyor. TCMB'ye baktığımızda, burada da elimiz biraz rahatladı. Euro, sterlin, altın ve gümüş kime ucuz? Dolar sahiplerine. Euro, sterlin, altın ve gümüşü bedava topluyorlar. Türkiye'nin de bu konuda hamle yapmasını önemsiyorum. Rezervlerin altın olarak birikmesi 2023 yılında oldukça işlere yarayacak bir stok. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde beklentilerin üzerinde çıkan enflasyonun piyasaları nasıl etkileyeceğini yazdı. Elinde doları, altını, kripto parası olan ne yapmalı? Bunları yapan kazanır. Piyasaların merakla beklediği Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi açıklandı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Eylül ayına ilişkin tüketici fiyatları enflasyonun kalıcı olduğunu gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık enflasyon %8,2 ile beklentileri aştı. Çekirdek enflasyon 40 yılın zirvesine çıktı. Beklentilerin üzerinde açıklanan enflasyon verisi, Amerika Merkez Bankası'nın Fed Kasım toplantısında 75 baz puanlık faiz artırımının %100 fiyatlanmasına neden oldu. Veri açıklandıktan sonra dolar endeksi, DXY, 112.53'ten 113.83'e yükseldi. Dolar, diğer para birimleri, kripto paralar ve emtia fiyatlarını tekrar baskıladı. Dolar karşısında değer kaybeden tüm enstrümanlar, baskı altında kalmayı sürdürecek gibi görünüyor. Geçici dedikleri enflasyonun kalıcı olduğunu herkes gördü. Fed, Kasım toplantısında 75 baz puan faiz artıracak. Artıracak artırmasına da IMF ve BM'nin uyarılarına ne diyecek? Bugün euro, sterlin, altın ve gümüş kime ucuz? Amerika Birleşik Devletleri'ne. Dolar karşısında değer kaybetmiş bu kadar enstrüman orta ve uzun vadede avantajlı. Dolar yükselirken, altın da baskılanırken tüm merkez bankaları altın stoklarını arttırıyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, 10 ton daha stoklarına ekledi. Güzel hamleler yapmaya devam ediyor. Altın ve gümüşte korku ve panik ortamı oluşturmak onların işine geliyor. Çünkü ucuz toplamak için manipüle etmek gerek. Kripto para ve emtia yatırımcısı, baskılanma karşısında biraz beklemeyi ve izlemeyi tercih etmeli. Yükselen dolar için dolandırılmayın diye uyarılar yapan İslam Memiş, doların geleceği seviyeyi açıkladı. Değerlendirmeleriyle yatırımcı için yeni yol haritası veren Memiş, bakın neler söyledi. Gram altın için bozdurmayın diyen İslam Memiş, altın bozdurmaya gidecekler ons fiyatına bakması lazım. Dolandırılmayın, tezgaha gelmeyin. Son 20 yılda %6290 kazandırdı. İnsanlar altın fiyatlarını konuşurken ons ve gramı birbirinden ayırsınlar. Dolar üzerinden ayarlanan ons, gram altın ise Türk lirası üzerinden ayarlanıyor, dedi. Doların ise Şubat ayında yüksek seviyeleri göreceğini belirten Memiş, Fed Şubat ayına kadar faiz artıracak. Kur biraz daha yukarı yönlü hareket yapabilir. 20-21 Türk lirası olabilir, diye konuştu.